Merhabalar, ben Pazarlama Türkiye'nin kurucusu Ender Satıcı. Bugün yirmi sekiz Kasım tarihinde Çırağan Sarayı'nda üçüncü E-Ticaret Zirvemizi düzenledik. Aynı zamanda e-ticaret ödüllerinin takdim ettik. otuz kategoride kazanan markalarımız oldu. dört yüz bin oy kullanıldı. Bu aslında e-ticaret sistemi için çok büyük bir rakam. Gelecek yılı etkinliklerimiz ise Mayıs ayında İklim ve Sürdürülebilirlik Zirvesi'ni düzenlemeyi planlıyoruz. Aralık ayında ise yine Çırağan Sarayı'nda yaklaşık üç yüz elli dört yüz kişilik bir katılımla birlikte E-Ticaret Zirvesi'nin dördüncüsünü düzenlemeyi planlıyoruz. Bu noktada hedeflerimizde ise gelecek yıl e, bu sene dört yüz bin olan oy sayısını aslında markalarımızın gücüyle birlikte yaklaşık altı yüz yedi yüz bandına çıkartmak istiyoruz. Katılan herkese çok teşekkür ediyoruz.